Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bir önceki videoda yapmış olduğum İstanbul Biliyor adlı şarkının cover'ının nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Kullanacağım enstrümanlar bas gitar, iki tane akustik gitar var. Bir de simple olarak Mutant Key kullanacağım. Burada parça ayarları arkadaşlar sağ üst köşeden. Tempo 77, ölçü işareti 4 dörtlük, do majör tonal donanım olarak çalacağım. İlk önce şarkının mısrasını ve nakaratını oluşturacağım. Zaten kısa kısa olarak yapacağım. Şöyle yapalım. İlk önce bir ritmimizi ekleyelim. Sağ üst köşeden buradan hazır döngü kullanacağım. Yani elimden geldiği kadar hazır döngü kullanmaya çalışıyorum ki müzik fazla bilmeyen arkadaşların bunları tasarlarken, kendileri de yaparken fazla zorlanmasınlar. Yani ben şimdi burada davulu elimle de çalabilirim ama fazla müzikle arası olmayan arkadaş yapamayacağı için zorlanacaktır. O yüzden uygun olan bir hazır döngüyü kullanacağım. Burada tam ne kullandığımı hatırlayamadım ama şöyle ona uyacak olan bir şey, yani buna benzer bir şeydi. Üstüne tıklıyorum. Sürükleyerek şöyle aşağıya bir yere bırakalım. Evet, bu alanda kalsın. Sesini de açalım. Evet. Şimdi bundan şöyle şarkı ilk nakarat kısmı başlayacak. Sonra söz kısmı vardı. Bir de tekrardan nakaratta bitiriyordum ben bir önceki videoda dinlerseniz. Şöyle yapacağım. Gitarımı ekleyeyim. İlk gitarım arkadaşlar benim nakaratım olacak. Kullanacağım akorlar ise burada arkadaşlar la minör, sol, fa ve do akorunu kullanacağım. Kayda başlıyorum. Pardon ben mısrayı çaldım. Normal nakaratı çalacağım. Evet, kayda başlıyorum. Evet, kestim. Çünkü bu bir kez daha döneceği için tekrar çalmama gerek yok. Yani şöyle bir şey yaparım. Sayacımı buraya getiririm. Buna kopyala derim. Yapıştır deyince tekrardan evet bu şekilde arda arda iki kere çalmış olacak.
Evet. Bu alanda şimdi bir de bas gitarımızı çalalım. Bas gitarımda da şunu da göstereyim öncelikle. Gitarda kullandığım hazır döngü arkadaşlar. Şurada işareti tıklıyorum. Üçüncü autoplay'i kullanıyorum arkadaşlar. Evet, tekrardan ızgaraya dönelim. Şimdi bas gitarımızı açalım. Bas gitarda da kullanacağım benim birinci kısımda olan autoplay'i kullanacağım. Evet, kayda başlıyorum. Evet, bunu da burada kestim. Bu da döngüye girecek çünkü. Bunu da kopyala diyorum. Sayacımı buraya getiriyorum. Yapıştırıyorum. Evet. Şimdi yine burada ikinci gitarımı çalmadan önce benim klavyemi çalacağım. Klavyede kullandığım sampler olarak Mutant Key arkadaşlar. Bunu siz zaten şeyden seçersiniz, piyanolardan. Yani şuradan Mutant Key'elim. Key'e giriyoruz arkadaşlar. Buradan Mutant Key'i seçtik. Evet. Şurada sustain'i açıyoruz. Evet. Kayda başlıyorum. Pardon, yanlış aldım. Tekrardan alacağım. Evet, yine kestim. Bunu da yine döngüye alacağım çünkü. Kopyala dedim. Evet, tam bu kısımda yapıştır diyorum. Dinleyelim.
Evet, burada tam bu kısımda arkadaşlar şey girecek. Normal sözlerin olduğu kısım tam şurada. O yüzden bu kısma geliyorum tekrardan. Tam buradayken kayıt yapacağım. Yani seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. Bu kısmı arkadaşlar yapacağız. Kayda başlıyorum. Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Evet, yine kestim. Çünkü burada bitiyor. Burada şimdi benim nakarat kısmım gelecek. Bunu bir daha çalmama gerek yok. Zaten burada çalmıştım ben o kısmı. Bunu kopyala diyorum. Yani tam şurada girecek. Evet, yapıştır diyorum. Tekrardan yapıştır. Çünkü iki kez söyleyeceğim bu arayı. Burada yine basımı da aynı şekilde devam ettiriyorum. Evet, bunu da ekledim. Evet, bir de bu kısımda nakarat kısmında şöyle bir şey olacak. Kopyala diyeceğim. Yani burada da benim aslında klavyemde çalacak. Yapıştır diyorum. Bir de bu kısımda arkadaşlar bas çalmadık. Bunu da ekleyelim bası. Evet, başlıyorum. Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Evet, burada kestim çünkü bas zaten nakarat olarak devam edecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde ekledik. Eksik olan bir şey kaldı mı? Bence kalmadı. Şimdi arkadaşlar ben vokal kaydını normalde GarageBand üzerinden yapmıyorum. Şöyle baştan dinleyelim isterseniz.
Evet. Ben normalde arkadaşlar dediğim gibi vokal kayıtlarımı GarageBand üzerinde yapmıyorum. Çünkü yani telefon üzerinden aldığınız vokal kayıtlar iyi olmuyor. Bunu bilgisayara aktardığınız zaman iyi oluyor. Fakat ben bir programdan bahsetmiştim bir 2-3 video öncesinde. Voloco diye bir program var. Bunun üzerine aktararak daha güzel bir şekilde kayıt yapıyorum. Şöyle yapıyorsunuz bunu da. Parçalarımı deyip şarkıyı önce bir kaydediyoruz. Daha sonrasında üzerine tıklayarak arkadaşlar buradan paylaş diyoruz. Bunu parça olarak paylaşacağız. Kalitesi en yüksek kalite olsun. Paylaş dedik. Buradan Voloco'yu seçiyoruz. Bu şu anda Voloco'ya aktaracak bunu altyapı olarak. Evet, bekliyoruz. <clears throat> Ben bu alanı zaten kısaltırım arkadaşlar. Zaten yüklendi. Şimdi arkadaşlar burada sesim geldi zaten direkt. Kullanacağım. Şöyle zaten tıkladım, direkt geliyor. İçime kendimi tutuştur, içine çek beni yavaş yavaş, öyle de güzeldi gözleri. Bıraksam içine bir kendimi, tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. Burada arkadaşlar Voloco'da birçok ses kaydı var. Yani efekt olarak. Benim kullandığım efekt kısmına girelim. Burada doğal akort seçili olacak. Daha sonrasında mixlerde vokallerin sesi %100, altyapı parça sesi 57'de. Diğerleri bu şekilde. Eko'ya bakalım. Eko'da Equalizer'da parlaklığı kullanıyorum. Kompresörde hafif kalınlaşma, yankıda da uzun ve darı kullanıyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada vokalin şöyle bir şey, neredeydi o kısım? Mixler. Gerçi ses kaydı yapmadığımız için görmüyorum. Bir tıklayıp ses kaydı yapacağım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar şurada vokal senkronizasyon diye bir kısım var. Eğer burası arkadaşlar açıksa sonuna kadar müzik ayrı gider, sesiniz ayrı gider. O yüzden bunu sıfıra indirmeniz gerekiyor ki müzikle sesiniz aynı anda gitsin. Evet, bu şekilde arkadaşlar Voloco'yu da göstermiş oldum. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.